Merhaba, ben Ensari. Bugün burada öyle bir konuşma yapmak için bu videoyu çekiyorum. Böyle insan hakkında bir konuşayım dedim. Aklımda yeni fikirler var. Yeni bir kanal oluşturup o şekilde devam etmek. Ben şu an sosyoloji okuyorum. Okul bitmek üzere. Boş zamanım oluyor. Konuşmak için de zamanım var. E, insan hakkında biraz konuşayım dedim. Mesela insan nedir? İnsan ne yapar? İnsan hakikati nedir? Aslında bu sorulara cevap aramak benim aksım, aklım amacım. Şimdi insan bir kere belirsizdir. Ee, başı yukarı doğru baktığı için bayağı bir belirsizlikle doludur. İnsanı belli bir şeylere indirgemek çok kolay değil. İnsan hem tecrübe ettikleri kadar hem de tecrübe edecekleri kadar bilir. Mesela bazı olaylar insan yaşayabilir. İnsanın yaşadığı olaylar insanı etkiler. Ama etkilerden sonra devam edebilir. Aslında bu insan yerine farklı konularda da konuşabilirim ya. Ne olsun mesela? Yani şu anki küresel pandemiyi konuşmak yok ya. Ya genel olarak kendimi konuşayım ben, daha mantıklı. Kendim hakkında bir de insanı böyle bağlayayım. İnsanın özü gereği bir belirsizlik içindedir insan. Her, her konuda belirsizdir. Başı yukarı baktığı için de. Yani yaşayacağımız olaylara daha çok müdahale etmek isteriz. Hani bu olay böyle mi olacaktı? Bu olayı değiştirebilir miydik diye. Ama aslında burada hem külli hem cüz'i irade var. Külli irade kader kavramı. Aslında burada determinizm, kadercilik, yani belli, her şey belli. Bizim alın yazısı bu. İnsanın alın yazısıyla tanımlamak çok kolay olmaz. Kader belirsiz de diyebiliriz. İnsanın yaşayacakları şeyler belirsiz. Ama buradaki asıl soru şu olmalı. Ne kadar bir miktar belirli, ne kadar miktar belirsiz. Hani biz mesela kader kavramlarına inanıyor muyuz? Ne kadar inanıyoruz? Kader kavramına baktığımız zaman bir belirlilik var. Belli bir belirtiden bahsediyor. Ama irade dediğimiz insan iradesi. Belirsizlik. Şimdi burada farklı bir olay var. Hmm. Mesela insan belli şeyleri kendi başına değiştirebilir. Çok çalışabilir. Belli yerlere gelebilir. Yani insan yine kendi hayatında belli şeyleri değiştirebilmeye vakıftır. Bir de kader vardır, insanın hesap edemeyeceği. Machiavelli üzerinden de gidince insan der ki her şeyi hesap eder, onu hesap eder, bunu hesap eder. Ama der en sonunda bir fortuna vardır. Fortuna kaderdir. Onu hesap edemezler. Ona fortuna dedikten sonra der ki orayı biraz açık bırakır mesela. İnsan hayatına da baktığımız zaman bunu böyle algılamak olabilir. İyi bir şey olduğu zaman insan hayatında bunu Tanrı'dan, kötü bir şey olduğu zaman da kuldan, insanın kendisinden şeklinde bir görüş ortaya atabiliriz. Hem külli iradede iyi şeyler Allah'tan, kötü şeyler kuldan. Ama burada ne kadar mantıklı olabilir? Bir kaza olduğu zaman bu bir adam yaşıyor mesela. Diyorlar ki adam yaşadıktan sonra belli bir mesela kaza geçiriyor. Araba kazası. Allah korudu şeklinde bir söyleniş var. Ama diğer durumda ee, başka adam yine kaza geçiriyor. Bu sefer ölüyor. Bunda Allah korudu demiyoruz mesela. Ne diyoruz? Allah rahmet eylesin diyoruz. Şimdi yaşanan olayları Tanrı'ya atfetme var burada da sürekli. Allah korusun, Allah şey yapmasın. Ya iki Allah bir tane zaten. Hani o kazada Allah koruyunca öteki kazada Allah korumadı niye demiyoruz o zaman? Bak bu sefer Allah korumadı. Ama biz yine Allah rahmet eylesin diyoruz. Yani gördüğünüz gibi insan, ha buradaki soru şu: insan mı Tanrı'yı yarattı, Tanrı mı insanı yarattı? Ha bu soruya da gidebiliriz ama bu sorular biraz daha sonradan açıklanabilir sorular. Biz kaza ve kaderde kalalım. İnsan yaşamının belirsizliği üstüne biraz daha konuşalım. İnsan yaşamındaki olayları seçmede ne kadar özgürdür? Belli bir olay yaşar. Bu olayın ardından da şu şöyle gelişti, bu böyle gelişti. Benim kuantumda da var bu. Mesela biz küçük kelebek etkisi gibi küçük bir olay yapıyoruz. Bugün birine selam veriyoruz. O olay büyüyor. Ondan sonra ne oluyor? Farklı yerlerde insanlara iyilik yapılabiliyor. Adam sırf merhaba dedim mesela birine. E sonra o adam da başkasına merhaba dedi. İyiden iyi oldu şeklinde bir söyleniş olabilir. Şimdi kötülük kavramı mesela tartışılan bir kavram. Kötülük kavramına burada nasıl değinebilirim? Mesela şöyle değinebilirim. Her şey bir tanrı tarafından oldu. Peki tanrı, kötülük de var bu dünyada. Şimdi burada şöyle bir soru var. Tanrı'nın, öncelikle Tanrı var kötülük probleminde. Tanrı'nın e, şunu açıklamaya çalışıyorum biraz daha cümleleri toplayıp. Kötülük de var. Şimdi bir Tanrı kötülüğü yarattıysa bu Tanrı gerçekten iyi bir Tanrı mıdır? Kötülük yaratıldı, kötülüğü engelleyemiyorsa bu Tanrı gerçekten bizim Tanrımız olabilir mi? Yahut da bir seçenek daha vardı. Ee, bile isteye kötülük yaratmış bir Tanrı bizim gerçekten Tanrımız olabilir mi? Üç tane soru soruluyor burada. Daha da arttırılabilir. E, kötülük problemini açıklamaya çalışıyorlar. Ama bunu açıklamanın en sonunda e, mantıksız olduğunu, e, yani Kant falan buna en son mantıksız diyecek.
Diyeceği zaman da şunu diyecek. Yani bizim, yani bu şey gibi, David Hume gibi bütün leylekler beyaz diye bundan sonraki leyleğin de beyaz olacağını anlayamayız gibisinden yok. Kuğu diyordu orada, evet. Bütün kuğular beyazsa her gün başka bir kuğunun da beyaz olduğunu anlayamayız. Mesela bir köpek düşünelim. Bütün köpekler tüylüdür dediğimizde bir gün bir çıkar tüysüz bir köpek. Bizim tezimiz çürür. O yüzden bazı şeyler belli değildir. Benim genel olarak öyle bir giriş konuşmam oldu. Bunu burada sonlandırayım. Arada böyle videolar çeker miyim? Bilmiyorum. Yeni kanal açma fikri var aklımda. Ee, yeni düşünceler var. Düşünce şeklinde şey yapmak var aklımda. Yeni içerikler var. Böyle bu şekilde. Yeni kanalı bilmiyorum ne zaman açarım. Böyle konuşma şeklinde arada iyi gelebilir diye düşünüyorum. Hani iletişim sağlanabilir. Siz de aşağıya aslında yazabilirsiniz. İstiyorsanız bu şekilde konuşma şeklinde olabilir. Ben hem konuşurum. Bölümle alakalı. Bölümüm zaten sosyoloji. Böyle içerikler oluşturabilirim. Ama bayağı yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz yazın, ben hepsine geri döneceğim tek tek. Ee, izleyenler varsa o şekilde tek tek hepsine geri dönmek, dönmek isterim. Siz bol bol yazın bana yorum aşağıya. Ben geri dönerim. Yani bakalım çok fazla kişi olmayabilir yazacak ama olsun. Bakalım belli değişir. Her şey değişiyor zaten. Ne yapalım? Aynı nehirde iki defa yıkanılmaz. Yani aynı nehirde iki defa yıkanılmaz. Herakleitos. Hmm, her şey değişir. Ve bakalım, teşekkürler. Ee, yorum atmayı unutmayın. Bir de beğeni o şekilde sanırım. Ya da bir şey yapmayın. Ne yapıyorsunuz yapın ya. <laughs> Teşekkürler.